Önemi, namazın dindeki yeriyle alakalı çok güzel sahih hadisler bize ulaşmıştır. Ama şöyle bir şey vardır. Benim okuduğum mesela İbn Hazm'ın söylediği şeyi de alimler şunu demişlerdir. Bu görüş şazdır. Şaz ne demek? Hatalı bir görüştür. Neden hatalıdır? Çünkü Nebi aleyhissalatü vesselam eğer bir sahih hadisi olsaydı ve Nebi aleyhissalatü vesselam sizden kim kasten namazını kılmadıysa artık kaza etmesin deseydi, o zaman onun görüşü hak, bütün ulemanın içtihadı batıl olurdu. Ama düşünün ki İmam Şafii, İmam Ebu Hanife, İmam Ahmed, İmam Malik ve tabi'in dönemi alimleri ve sonra gelenlerin hepsi kaza namazından bahsedip mutlaka kılınmalıdır, farzdır diyorsa e, küçük bir alim topluluğun buna muhalefet etmesi de onların içtihadıdır. Biz o alimlerin hata da etmiş olabilir, doğru da şey yapmış olabilirler. Ama Nebi aleyhissalatü vesselamın bize verdiği bir kaide vardır. Kur'an ve sünnetten sonra ulemanın içtihadı. Yani eğer cumhur icma ederse bir konuda, cumhur bir konuda icma ederse o artık Kur'an ve sünnet gibidir. Ona artık Müslümanların muhalefet etme şansı söz konusu değildir. Ondan dolayı bakın ulema İbn Hazm'ın bu istidlaline doyurucu bir cevap vermiş ve şunu sormuşlardır. Güneş batmadan önce ikindi namazını, güneş batmadan önce sabah namazını, batma güneş güneş batmadan önce batmadan önce sabah namazını da bir rekatına yetişen kimsenin o namazların tamamına yetişmiş sayılacağı sahih hadislerle ifade edilmiş. Mesela bir adam, ben niyet ediyorum ya, akşam namazına niyet ediyorum. Vakti ya terk ettim ya da işimden dolayı kılamadım. Ben niyet ettim, ilk rekata niyet ettim, Allahu Ekber dedim ve öbür namazın vakti girdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan gelen hadislerde o niyet ettiği namazın geçerli olduğudur. E ama normalde o vaktin dışına çıkmış, kazaya girmiş oluyor. Eğer Nebi aleyhissalatü vesselam buna aykırı bir hadisi olsaydı, o namazın olmayacağını, fasit olduğunu, batıl olduğunu söyleseydi olurdu. Ama bunu kim söylüyor? Buhari, Muvakit on altıda yirmi yedide, Müslim Mecaid'de yüz altmış üçte, Et-Tirmizi Sala'da yirmi altıda, Nesai Muvakit'te on bir yirmi sekizde, Ahmed bin Hanbel Müsned'de ikinci ciltte dört yüz altmış ikide bu şekilde söylüyor. Yani bir insan güneş batmadan önce ikindi namazını veya güneş batmadan önce, doğmadan önce sabah namazını birer rekatına yetişen kimsenin o namazların tamamına yetişmiş sayılacak konusunda sahih hadisler vardır. Bu da ne demek oluyor? Bazen vaktin dışına çıkarak da bilerek veya bilmeyerek hata da olsa o namazın geçerli olduğunu söyler. Kaza namazının delili nedir? Peygamber aleyhissalatü vesselam kaza namazını kılmış mıdır diye sorulacak olursa Buhari'nin Muvakitu Salah, Müslüm'ün Mesacid üç yüz on beşte buyurmuşlardır. Kim namazı unutursa ve uyuyup kalırsa hatırlayınca onu mutlaka ne yapsın? Kılsın. Onun kefareti ancak onu kaza etmekledir diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Bu ne demek oluyor? Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun kefareti ancak onu kaza etmek demek. Demek ki ister kasten, ister unutarak, ister uyku halinde bir Müslüman bir namazı farz olan bir ibadeti terk eder veya kılar veya unutur. Ama onu vaktin dışına çıkardığı zaman onun kefareti ancak onun iadesidir. Ve Nebi aleyhissalatü vesselamın bu görüşünü de alıyor alimler, bunu da şey yapmış. Gerekçeli veya gerekçesiz vaktinde kılınmayan namazın kazası vardır ve bu mutlak olarak yapılmalıdır. İbrahim el-Halebi Günyetul Müteabbil Halebül Kebir'de, El-Fetvaul Hindiye'de, Şeyh Nizamettin önderinde ilmi bir heyet tarafından da verilen fetvada geçerli olarak kabul edilmiş ve Müslümanlardan o vaktin namazını kılmak konusunda mutlaka onlardan ne istenmiştir? Yapılması istenmiştir. Mesela e, şöyle bir kaide var. İmam Malik Muvatta adlı eserinde şu hadis-i şerifi zikretmiştir. İmam Malik'ten, o da İbni Şihab'dan, o da Said bin Müseyyep'ten, Allah hepsinden razı olsun, heyetin, e, rivayetine göre Nebi aleyhissalatü vesselam Hayber'den dönerken gecenin sonunda istirahat için konakladılar. Orduyu sabah namazına kaldırması için Hazreti Bilal-i Habeşi nöbetçi olarak bıraktılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı uyudular. Hazreti Bilal de biraz bekledikten sonra takdir ettiği kadar nöbet tuttu. Sonra yüzünü fecire doğru, doğru çevirerek, cihete doğru çevirip e, yüklendi, yüküne yaslandı ve o şekilde uyuyakaldı. Güneş ışınları onların yüzüne vuruncaya kadar hepsi uykuda kaldı. Kimse uyanmamış. Bütün sahabe yatmış. Nebi Aleyhisselatü Vesselam tela, telaşla uyanıp Hazreti Bilal'e ya Bilal diye seslendi. Bunun üzerine Hazreti Bilal, ey Bilal, ey Allah'ın Resulü, sana bunu unutturan bana da unutturdu. Seni uyutturan beni de uyutturdu. Yani benim rızam ve iradem dışında olmadı diyerek Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a böyle buyurdu. Aleyhisselatü Vesselam yüklerinizi bineklerinize bindirin. Buradan gidiyoruz dedi. Sonra bir müddet geçince Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Bilal'e ezan okumasını emretti ve Hazreti Bilal'le kendisi ve cemaatin hepsini bunu kaza ettiği açık olarak bildiriliyor. Kâle hine kaddes salate min nesiyyes salate felyusalliha izâ zekeraha. Biriniz namazı unutur veya vaktinde kılamazsa hatırladığında onu mutlaka kaza etsin diyerek ne yapmıştır? Sahabe topluluğunu bu konuda uyarmıştır. Muvatta Malik'te rivayet ettiğine göre Muhammed bin Eslem El-Muvattatu Salat'ta racul yanı sıra demiştir ve şu ayet-i kerimedir. Ve ekimus salate li zikri. Zira Allahu Teala şöyle buyurmuştur diyor Taha suresi on dördüncü ayet-i kerimede, beni anmak için namaz kılın. Yani beni anmak için namazınızı kılın diyerek Nebi aleyhissalatü vesselam sahabeyi uyarmıştır. Onun için ki Müsned-i Ebi Yala'da üç bin seksen altı hadis numarasıyla men nâme an salatin ev nesiyyeha felyusalliha izâ zekeraha. Biriniz uyuyakalır veya unutur veya bir vakit namazı vaktinde kılamazsa hatırladığı anda o namazı eda etsin demişlerdir. Alimler de, müçtehit imamlarımız da bu hadislere dayanarak demiş ki Nebi aleyhissalatü vesselam yani bilerek veya bilmeyerek, unutarak veya farklı bir şekilde bir namazın vakti girdiği vaktinin dışına çıktığı hatırladığı anda o namazı ne yapsın? Mutlaka zikretsin. Çünkü Taha on dördüncü ayet-i kerimede Allahu Teala ve ekimus salate li zikri. Allahu Teala'yı zikretmek için namazınızı kılın veya Allah'ı hatırladığınızda ibadetlerinizi eda ederek Allahu Teala'ya olan e, teslimiyetinizi, sözünüzü yerine getirin diyerek sahabeyi uyarmış. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. İmam Muhammed Allah ona rahmet etsin El Muvatta adlı eserinde Et-Talikul e, Mumacet e, Ala Muvatta Malik e, isimli kitabında nam şerhinde yazar ki Abdülhay El-Lekinai yukarıda rivayetle ilgili özetle şunu söyler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hus hususiyetle uyuyan ve unutanı zikretmesi, bak dikkat ederseniz demek ki ulemanın sünneti anlaması çok hassas. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam özellikle diyor kaza namazıyla alakalı diyor uyuyanı ve unutanı zikretmesi bu kimseler için yanlış bir tahavvüh, tahavvümün ve zanın oluşmasın diyedir diyor. Yani bunlar üzerindeki kalemin kaldırıldığını, günah yazılmadığına, yazılmadığına dair bir rivayetler olası bu kimselerin kaçırdığı namazları da kaza etmesine gerek yoktur düşüncesini bertaraf etmek içindir diyor. Yani hem Allahu Teala'nın onlardan kalemi kaldırdığını, bundan dolayı o insanlar dese ki ya Allahu Teala nasıl olsa günah yazmıyor, demek ki bu namazın kazasının da bizim üzerimizde bir sorumluluğu yoktur düşüncesi oluşmasın diye özellikle Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu zikrettiğini söyler. Bunlardan günahın düşmesi üzerinden farz olan namazın düşürmez. Hatırladıkları zaman bu namazları kaza etmeleri gerekmektedir diyerek bunu söylüyor. Hatta diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam kasten namazı terk edenin de namazını kaza etmesinin gerekliliğini hususiyetle zikretmedi. Zira uyuyakalan ve unutan kişi için tevehhüm edilen illet kasten namazı terk eden kişide olmadığı gibi farzı terk etmeye gerektiren bir özrü de yoktur. Uyuyakalan ve unutan kişi mazur oldukları halde vakitlerini girdiği vakitleri çıktığı halde namazlarını kaza etmek, eda etmekle mükellef oldukları gibi bunu kasten terk eden bir Müslüman için daha büyük bir zorunluluk ve mükellefiyet ve kazadır diyor. Ve mutlaka onun daha evla üzerinde durması gerekiyor. Yani mesela onu, biz sabah namazını kaçırdık da uykuda kaldık, kazaya kaldı. Bu, bu önemli bir şeydir ama bunu kasten terk eden Allah'ın gazabını üzerine celbettiği için onun daha önceden buna yönelip o kazayı bir an önce boynundan çıkarması gerekiyor. Et-taliku Mümecced alel Muvatta Malik rivayeti Muhammed sayfa bir, birinci ciltte beş yüz ellide bu şekilde diyor. Uyku, unutma emsali gibi bir özür sebebiyle namazı vaktinde kılmayan kişi günahkar olmaz. Ancak namazı vaktinde kaçırmamak için de gerekli tedbirleri almakla mükelleftir. Nitekim Nebi aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Uyku ihmal değildir. İhmal ancak uyanıkken diğer namaz vaktini gelinceye kadar namaz kılmayandır demiştir. Müslüm'ün Babul Kaza-u Salat fi Falita isimli Faita isimli rivayetinde, yani ihmal olanın ne olduğunu bilerek uykuda olmadığı halde namazı hatırladığı halde kılmamaktır demiştir. Hatta Nebi aleyhissalatü vesselam dan bize gelmiş bütün rivayetlerde Allah'ın Resulü bunun üzerine duymuş. Kim uy- uyur kalır ve unutarak namazı vaktinde kılmamış olursa onu hatırlayınca kılsın. Tirmizi'nin Salat on altıda, Muvatta'nın Muvakıt elli üçte, İbn-i Mecah'ın Salat onda verdiği üzerine işte burada yalnız uyku ve unutma halinin vaktinde kılınmayan namaz kazasından söz edildiği için İbn Hazm Allah ona rahmet etsin gibi bazı bilginlerimiz, alimlerimiz bir mazeret olmaksızın namazı kasten kılmayanın daha sonra bunu kaza etmeyeceği, etmeyeceklerini fakat bunun yerine tövbe ve istiğfar etmesi gerektiğini dile getirmiş ve bu böyle bir görüş ortaya koymuş. Zaten günümüzde bir takım Müslüman kardeşlerimiz de bu alimlerin görüşüne dayanarak ne derler? Kesinlikle İslam'da kasta namazını terk eden bir adam için kaza namazı yok. Hatta ben şunu da söyleyeyim. Zaten bir Müslümanın namazını kazaya bırakması gibi bir şeyin söz konusu olmaması lazım. Müslüman olan Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir adam namaz kılmıyorsa yazıklar olsun ona. Gerçekten demek ki Rabbine karşı samimi değildir. Ve Rabbinin demek ki azabından korkmuyor. Allahu Teala'nın onun başına getireceği dünya hayatındaki musibet ve belalar ölümüyle kabirde, kabirden sonraki mahşere kadar götürecek olan süreçte başına gelecek olan yani o süreçleri demek ki gerçekten hakkıyla tam ya te telakki edemiyor, anlayamıyor ya da gerçekten o kadar gevşek, pasiftir. Yani bir Müslüman namaz kılmaması söz konusu olamaz. Yalnız kimse bu konuda gevşeklik yapmış bir Müslümana da kaza namazı diye bir şey yok, gerek yok diyemez. Ben her zaman söylüyorum, diyorum ki biz ehli sünnet ve cemaatiz. Bu cemaat içerisinde Şafii de var, Hanifi de var. Aynı keza biz Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli hepsini hak görüyoruz. Ehli sünnet ve cemaat olan bütün alimlere bizim saygımız ve hürmetimiz var. Bugün Ahmed bin Hanbel namazı kılmamayı şirk ve küfür olarak görüyorsa ben o yanlış bir görüştür demiyorum. Yalnız kuvvetli olan görüş namazını bak Allah'a ve ahiret gününe inanıp Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam'a inandığını Allahu Teala'yı da birleyen bir adamın tembellikten veya gevşeklikten dolayı veya işi ciddiye almamaktan dolayı namazını terk etmesinden dolayı küfre düşmeyeceğini söyleyen ulemanın çokluğuna dayanarak cumhurun görüşünü tercih ediyoruz. Yoksa İmam Ahmed'in görüşü batıldır, öyle bir şey yok demek gibi bir lüksümüz söz konusu değil. Sonuçta o da ehli sünnet ve cemaatin bir koludur.
Ve o da ehli sünnet ve cemaatın güzel imamlarından biridir. Ama şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Her zaman görüşte cumhurun görüşü hepsinden evladır. Çünkü Kur'an, sünnet ve icma-i cumhurdur. İslam'ın yani böyle ana kaynakları diyoruz ya. Yani gerçekten mesela icma-i cumhur olan bir konuda Müslümanın ona muhalefet etmesi bir yana olabilir. Ama inkar etmesi neredeyse kişi küfre kadar götürür. Ayeti ve sünneti inkar etmek gibidir. Onun için ulema, şu, e, ulema şöyle demiştir. Ancak İslam fakihlerin büyük çoğunluğuna göre zamanında kılınmayan farz namazların kazası farzdır. Çünkü uyku ve unutma gibi bir özür halinde bile kaza gerekirken bir özrü olmaksızın namazını vaktinde kılmayanlara da kaza etmeleri öncelikle gerekmektedir. Ayrıca namazı geciktirmekten dolayı da Allah'a çokça tövbe ve istiğfar etmeleri namazı kaza etmede yap, etmeden yapılacak tövbenin geçersiz olacağını da açıkça söylemişlerdir. Çünkü tövbenin ön şartlarından birisi önce masiyetlerden vazgeçmek, hatayı telafi etmektir demişlerdir alimler. İbn Huma'nın birinci ciltte dört yüz kırk sekizde, İbnül Abidin Radul Muhtar'da ikinci ciltte altmış iki ve altmış yedinci sayfalarda böyle demiştir. Ebu Bekir İbnül Arabi'ye göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yolculuklarında üç defa uyuyakaldı ve sabah namazını da ashabıyla beraber kaza ettiğine dair de rivayetler var. Bunlardan birincisi Hayber gazvesidir ki biz anlattık. Güneş doğuncaya kadar sahabenin yattığını söylüyor ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam böyle söylemiştir. Nitekim ulema Ebu Katade, İmran bin Hüseyin ayrı ayrı naklettiği başka bir yolculukta da uyku sebebiyle sabah namazını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam güneş doğup beyazlaştıktan sonra kaza olarak kılmıştır. Burada olayı rivayet eden hangi yolculuk olduğu konusunda ihtilaf vardır. Hadisçiler bunun Hayber, Tebuk, e, Hudeybiye veya Ceyşul Umare gazvesinde de olabileceğini ifade etmiş. Yani net olarak bilgisi yok. Bunu da Buhari Teyemmüm'de altıda, Münakıb yirmi beşte, Müslüm Mesacid'de üç yüz on bir, üç yüz on iki, Sahih Müslim'de ter, e, bu şekilde dile getirilmiş. Nebi aleyhissalatü vesselam Müslüman bir insanın namazı hatırladığında onu telafi etmekle mükellef olduğunu ve mutlaka onu yerine getirmesi gerektiğini açık ve net olarak bildirmiştir. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam ayrıca Hayber fethinde dönerken bir yerde konakladıklarını uyuyakalmış ve vaktinde kılmadıklarını da ulema söylediği gibi başka durumlarda da böyle şeyler söz konusu olarak kabul edilmiş. Hatta beş vakit namaz, farz, vitir namazı kaza edilir. Kazaya kalan sabah namazı o günün öğle vaktinden önce kaza edilecekse sünneti de kaza edilebilir. Ayrıca öğle namazının dört rekatlık ilk sünneti de vakit çıkmadıkça öğlenin farzından sonra kılınır. Öte yandan geçmiş namazlar kazaya nasıl kaldıysa öyle kılınır. Yani seferi olarak kıldı, kaldıysa, seferi olarak kazaya bıraktıysa mutlaka seferi olarak kaza edecek. Eğer mukim olarak kazaya bıraktıysa mutlaka onu mukim olarak kaza edecek. El-Mafsili'nin El-İhtiyar isimli fıkıh kitabında birinci ciltte iki yüz yirmide bu şekilde ne yapmıştır?
İçtihad edilmiş Hanifi uleması. Zira Ramazan, hatta şöyle bir kaide de vardır. Ramazan ayı içerisinde kasten eşiyle cima eden bir sahabenin meselesi. Yani kasten derken böyle bile bile orucunu bozan bir sahabe gelip Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a yaptığı şeyi söyleyince Allah'ın Resulü ona ne demiştir? Hem kefareti hem de o günkü orucun kazasını emretmeyi ona söylemiştir. Beyhaki Es-Sünne-i Kübra'da dördüncü ciltte üç yüz seksen ikide böyle demiş. Ulema da demiştir ki bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam orucu gibi bir farz olan ki İslam'ın binasını ayakta tutan farzlardan biridir. Demiştir onun kazasını emrettiği gibi aynı keza kasten bir Müslüman bir namazı kaçırırsa onu da kaza etmekle mükelleftir. Öte yandan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir mazereti dayalı olarak vaktinde kılmadığı namazları kaza etmesi ve sahabeyi, sahabeyi bu yönde emir buyurması dikkate alınacak olursa mazeretsiz olarak terk edilen namazların kaza edilmesi önceliği ondan daha evladır. Bunu da İmam Nebevi El-Mecmu'da üçüncü ciltte altmış sekizde açık ve net olarak demiş. Yani bak ben size şöyle söyleyeyim. İmam Şafii'ye göre, İmam Ebu Hanife, İmam Malik'e göre bir adam kasten de namazı bıraksa, kasten de terk etse, Müslümansa, İslam dairesindeyse o namazları telafi etmek zorundadır. Çünkü Allah'a karşı borcudur. Onu yerine getirmek zorunda demişlerdir.